Yarın güzel bir hafta sonu, cumartesi ve Kör Nokta.
Kör Nokta.
Her cumartesi.
Al bakalım Batman'li proteinin. Pahalı protein, euro ile aldığım protein. Ama ne oldu? Gel gör ki sen benim doğum günümü sallamadın ve hiçbir hediye, hiçbir hediye gelmedi bana.
Kesinlikle böyle bir şey yok. Geçiştirmek istemediğim için hazırlıklarım devam ediyor.
Nasıl bir hazırlık yapıyorsun şu anda doğum günümle ilgili?
Şu an bir organizasyon <laughs> yalan ben söyleyemiyorum abi.
<laughs> Bak o yalandan konuşamadın ha. Ya.
Organizasyon şirketiyle anlaştım.
Hı.
Hazırlıklarım devam ediyor. Şu an sandalyeler kurdeleniyor.
Aa ne izliyorsun? Mı? Sen bakıyorsun, izliyorsun. Ben diyeceğim ki aa ne izliyorsun diyeceğim. Sen de fragman diyeceksin. Cumartesi başlıyor <laughs> diyeceksin. Bunu yaptıysan telefonda fragman dönüyor şu anda. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu sefer olacak. Hadi. Protein değişmiyorsun. Evet. Hadi bakalım. <laughs> Ne oldu, ne izliyorsun? Ne o? Aa, fragman.
21 Eylül Cumartesi.
Vay.
Herkese selam. Kiper'in mor kolajeni sonunda geldi. Ben setteyken böyle hem tokluk hissi yarattığı için hem saçlarıma, tırnağıma ve cildime bir parlaklık kattığı için bir ölçek olmak kaydıyla her gün kullanıyorum. Bu arada suyumu alayım. Bazen suyla kullanıyorum. Bazen yoğurduma katıyorum. Smoothie'me, yulafıma, yiyeceğim, içeceğim birçok şeye katabiliyorum. Şöyle bir ölçeyle bir bardak su. Zengin içeriğiyle sindirim sistemine inanılmaz faydası var. Ve en güzeli cilde, saça faydası olması. Tadı, kokusu çok güzel. Ben bayağı seviyorum.
Kemik ve kas ağrılarına da inanılmaz faydalı. Bence kaçırmayın bunu, kullanın.
Herkese merhaba. Cesaret gözden başlamaz mı sizce? Ben böyle kirpiklerimi çok beğendiğim zaman bakışlarımdaki cesareti aynadan bile fark edebiliyorum. Benim bu cesaretli bakışları elde etmemi sağlayan maskara Maybelline New York'tan Firework maskara. Uzunluk ve hacim etkisi yaratan kirpiklerimin sırrı bu maskara. Eğer hala denemediyseniz şu anda indirimde. Sen de Firework'ünü al, cesaretini gör.